Galatasaray'da Yeni Malatyaspor deplasmanında son dakika golüyle seksen sekizinci dakikada gelen golle kazandı. Galatasaray'da ciddi eksikler var. Transfer döneminde kadroyu güçlendirmek istiyor teknik direktör Fatih Terim ki bazı oyuncuların da sanki artık Galatasaray'daki e, misyonu dolmuş gibi gözüküyor. Ciddi bir başarı, yani söylemek de istemiyorum.
Baş harfi kim mesela?
E, çünkü değişimler olacak gibi gözüküyor.
Emre Akbaba'dan bahsediyorsun galiba.
Yani
Değil mi? Evet. Çok tepki var. Bir on maçtır tepki var.
tepki var. Ee, olmadı. Yani şöyle olmadı.
Feghouli, şey Belhanda belki.
Galatasaray'da, Alanyaspor'da on numara oynamak ya da Galatasaray'da bunu tabii ki Anadolu'dan İstanbul'a gelip çok başarılı olan <laughs> Türk futbol tarihi zaten böyle yazılıyor. Anadolu'da pişiyor, İstanbul'a geliyor genelde. Deta- e, istisnalar var ama Emre Akbaba e, Galatasaray'ın e, beklediği ölçüde şu ana kadar etki edemedi. Bunda tabii ki sakatlıkların büyük payı var. Ama Galatasaray'da devinim içerisinde olan çok büyük bir kulüp Emre Akbaba'yı bekleyemiyor böyle büyük kulüpler.
Tabii ki.
Galatasaray diyor ki <laughs> abicim diyor ben Mart'ın sonuna Nisan'ın başına şöyle beş altı puan farkla geride girsem bile sonra ben böyle hop tık yaparım diyor. beşe bir alırım vitesi. Rakipler baskı altındayken ben zaten iki bin beş iki bin altıda Mayıs'ta kazanmışım. iki bin bir iki bin ikide Mayıs'ta kazanmışım. Ee, iki bin yedi iki bin sekizde Mayıs'ta son düzlükte kazanmışım. Teknik direktörsüz kazanmışım gibi gibi. Kulüp kültürü, kulüp hafızası var. Ve Galatasaraylılar arzuladıkları yerde, yani çok istemiyorlar tabii ki on beş puan önde olayım ister ama bir el uzatması kadar uzaklıkta liderle o puan farkıyla girdiler ve beklenti tabii ki İrfan Can Kahveci e, bir forvet transferi yaparsak biz bu işi götürebiliriz diye düşünüyorlar haklı olarak.
Bu arada trans pardon lütfen lütfen devam et.
Fener Yok yani Fenerbahçe'nin maçıyla şey yapıp bitirelim.
E, transferle ilgili biraz önce İrfan Can Kahveci için Fenerbahçe'de resmen devrede.
Evet.
Yarın görüşme olacak büyük ihtimalle. E, Mustafa Eröğüt, Başakşehir C E O'su açıkladı. Fenerbahçe'nin böyle bir talebi olduğunu. Orada iş karışacak gibi. Evet, bu konuşuluyordu. E, Fenerbahçe devreye girer mi? Mesut'u aldılar. Galatasaray'da hamle olarak İrfan Can'ı alıyor gibi böyle bir paylaşım vardı ama Fenerbahçe İrfan Can için devreye girdi. Orada bir iş karışabilir. Ona bakmak gerekecek. Galatasaray'ın onun dışında forvet transferiyle ilgili Diagne acaba İngiltere'ye gider mi son dakikada? Ona daha bakmak lazım. Çok da uzun süre kalmadı.